29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın coşkuyla kutlandığı bugün de İzmir'de büyük coşku yaşandı. Kutlamalara katılan neredeyse her çocuğun elinde bir bayrak vardı. Fakat çocuklar orada neden bulunduklarını, neyi kutladıklarını ve bu bayramın anlamını biliyorlar mı?
Cumhuriyetimizin 90. yılını kutluyoruz. Fakat burada bulunan çocuklar bugünün, yani Cumhuriyet'in anlamını ne kadar iyi biliyorlar, şimdi onu öğreneceğiz. Gamzeciğim, sen Cumhuriyet'in anlamını biliyor musun?
Evet, halkın kendi kendine yönetme biçimi.
Biliyor musun?
Bayram demek. Çocukların bayramı demek.
Musun?
Evet. Toplumun kendi kendini yönetmesidir.
Sen Cumhuriyet'in anlamını biliyor musun?
Özgürlük. Bilmiyorum. Ama öğrenmek istiyorum. Eğlenceli şeyler yaptığımız yer.
Musa'cığım, Cumhuriyet'in anlamını biliyor musun?
Hayır. Biliyorum. Evet, halkın kendi kendine yönetmesidir.
Bilirsin, Cumhuriyet'in anlamını biliyor musun?
Yok. Daha henüz hatırlayamıyorum. Cumhuriyet halkın kendi kendini yönetmesi.